Deprem bölgesinde e, ne kadar e, imkan sağlandığına dair açıklamaları Sayın Cumhurbaşkanımız ve Cumhurbaşkanı Yardımcımız açıkladılar. Sahadaki bakan arkadaşlarımız da açıkladılar. Fakat e, deprem bölgesinin dışında da farklı şehirlerimizde vatandaşlarımıza bu imkanları, barınma imkanlarını sağlamak için de e, Cumhurbaşkanımızın başkanlığında yapılan e, dünkü toplantılarda bir çalışma e, başlattık. Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Ersoy Malatya'da e, sahada bir taraftan bu çalışmaları koordine ederken diğer taraftan özellikle e, Antalya, e, Muğla bölgesinde, Mersin bölgesinde şu anda e, kapasitesi elverişli e, otellerde de vatandaşlarımızın barınması için gerekli e, çalışmaları yaptılar, koordine ediyorlar. Biz de kendilerine destek oluyoruz. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla da bu sabah Antalya'ya geldik. Ee, Antalya'da üç ayrı toplantı gerçekleştirdik. Sabah Lara Kundu bölgesinde turizmcilerimizle e, bir araya geldik. Daha sonra Manavgat'a e, geçtik ve Side bölgesinde tüm e, turizmcilerle bir araya geldik. Daha sonra da Alanya'ya geçtik ve Alanya'da da yine kalabalık bir e, heyetle, otel sahipleriyle bir araya geldik. E, Sayın Valimiz, burada e, Antalya'da da bir kriz merkezimiz var. İlgili arkadaşlarımız, kurumlarımız yoğun bir şekilde e, çalışıyorlar. Ve bugünkü yaptığımız e, bu toplantılar neticesinde bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, vurguladığı gibi e, elli binin üzerinde e, bir yatak e, kapasitesine e, ulaştık. Vatandaşlarımızın deprem, deprem bölgesinden gelip e, kalabilmesi için. Ayrıca kamu kurumlarımızın da misafirhaneleri var biliyorsunuz. Bunların hepsini de yine depremzedelere ayırdık. Yaklaşık dört bin üç yüz seksen yataktan bahsediyoruz. Ve vatandaşlarımızın bugünden itibaren Antalya'da bu otel sahipleri olsun, gerekse devletimizin imkanları olsun, verilen bu e, imkanlarda e, otel gelip e, yerleşme imkanına sahip olacaklar. E, ben e, özellikle burada e, tüm turizmcilerimize canı gönülden e, teşekkür ediyorum gerçekten. E, özellikle e, Aktop, yani çatı kuruluşları var biliyorsunuz Antalya'da. Yine Manavgat bölgesinde Mastop, Alanya bölgesinde Altit, yine Kemer bölgesinde de ilgili e, kuruluşumuz hepsi e, yoğun çaba sarf ettiler. E, ve e, Bu arkadaşlarımızla birlikte bu toplantıları koordine ettik. E, tüm turizmcilerimize teşekkür ediyoruz. Bazıları şu anda e, oteller açık. Otellerin e, müsait olan kapasitelerini depremzedelere ayırdılar. E, birçok otelde özellikle e, Kemer bölgesinde, Manavgat bölgesinde ve Alanya bölgesinde e, kış sezonu sebebiyle kapalı. Ama birçok e, işletme sahibi otellerini e, bir iki gün içinde, hatta bazıları yarın açacaklar. Temizlik vesaire, işte e, kazan dairesinde suyun ısıtılması gibi zaman alacak, bir gün iki gün zaman alacak ya da bir, bazıları tadilatta birkaç gün sonra faaliyete geçecek. Yani otellerini e, depremzedeler için e, açacaklar. Orta vade ve uzun vadede de yine e, eğer barınma ihtiyacı olursa neler yapabileceğimizi de bugün e, gerek kurumlarımızla gerekse e, işletme sahipleriyle görüştük. Güzel fikirler geldi. Onların üzerinde de çalışacağız ama şu anda acil olan e, barınma ihtiyacı olan vatandaşlarımıza Antalya'mızda yine diğer e, Muğla, Mersin gibi şehirlerimizde bu imkanları e, vermektir. Tabii burada en çok sorulan soru şu: nasıl vatandaşlarımız gelecek? Tabii vatandaşlarımızın e, bu bölgeye intikali için ya da diğer işte şehirlere intikali için gerekli çalışmaları da yapıyoruz. E, otobüslerle, uçaklarla. Mesela bu akşam e, insani yardım götürecek, Antalya'dan kalkacak uçakların dönüşte yine e, Antalya'ya gelmek isteyen bu çerçevede vatandaşlarımızın getirilmesi için de bir planlama yapıldı. Bu planlamalar yapılacak. Burada önemli olan e, vatan, depremzede vatandaşlarımızın e, kendi illerinde e, biliyorsunuz kriz merkezleri var, AFAD var ve bu bünyede de barınma ile ilgili birimler var. Buraya e, kaydedilmesi, e, isimlerin bildirilmesi, hemen o isimler Antalya'da e, kurulan kriz merkezinde de yine e, Kültür ve Turizm e, Bakanlığımızın e, il, e, il temsilciliği, yani il müdürlüğü ve yine Gençlik ve Spor Bakanlığımızın e, buradaki teşkilatının da içinde olduğu bir birim, o arkadaşlarımız da yönlendirecekler, planlamaları e, yapıyorlar. Gerek devlet e, kurumlarının misafirhaneleri, gerekse biraz önce bahsettiğim e, otellerde vatandaşlarımızı e, burada ağırlamaktan tüm Antalyalıların da büyük bir memnuniyet duyacağını görüyoruz. Gerçekten büyük bir dayanışma örneği gösterdiler. Bizleri de duygulandıran e, açıklamalar da yaptılar ve iler, ileride ihtiyacı olursa bu kapasiteyi daha da arttırabileceğimizi bugünkü yaptığımız toplantılarda e, görmüş olduk. Ben e, tüm e, kurumlarımıza ve özellikle de e, işletme sahiplerimize ve de yine e, BETÜYAP'ı söylemeyi unuttum. BETÜYAP da bunun içindeydi.
E, onlara da çok çok e, teşekkür ediyoruz. Yine biraz önce otuz altı ülkeden e, ekiplerin geldiğini söylemiştik. Diğerlerini de planlıyoruz. Her zaman olduğu gibi e, Türkiye'ye ilk intikal eden e, ekip Can Azerbaycan'dan e, Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev'in gönderdiği ekipti. Hemen depremin ilk saatlerinde Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun kardeşimiz de Cumhurbaşkanı Aliyev'in e, talimatıyla bizleri aradılar ve zaten hazırlıklara başlamışlar. Saat on bir gibi Azerbaycan saatiyle e, yola e, çıkmıştı. Daha doğrusu Azerbaycan saatiyle on iki, Türkiye saatiyle on bir gibi ekibi gönderdiler. Hepsine canı gönülden e, teşekkür ediyoruz. Sorunuz var mı? Sağ olun. Çok teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun efendim. Hepinize görüşürüz.